Teknolojik dönüşümün öncüsü olan ve nihayet toplumsal, sosyal sorumluluk projeleri ile de fark ve fayda yaratan Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi'nin otuz beş yıllık başarı yolculuğunu kutlamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Organize sanayi bölgeleri iki bin bir yılından itibaren büyük bir yatırım hamlesi başlatmış. Kimi bölgeler stratejik ve önemli yatırımlar yapıp e, sanayi için çağdaş bir alan oluşturmuş. Kimisi de biraz geride kalmıştır. Çok şükür ki DOSAB çok değerli başkanları, yöneticileri, çalışanları sayesinde sanayiye fayda sağlayacak, rekabet gücü yaratan birçok ilk ve örnek projeyi geliştirip hizmete almış ve daima öncü olmuştur. Hem bölge müdürlüğümüz hem de tek tek bölge sanayicilerimiz toplumsal fayda yaratacak, toplumun sosyo-kültürel ve sportif gelişimine, çevrenin korunmasına katkı sağlayacak sosyal sorumluluk projelerine de önem vermiş, daima katkı sağlamıştır. Bugün on binlerce kişiye istihdam sağlayan, çevreye duyarlı üretim yapan, teknoloji odağına alan öncü bir sanayi bölgesine dönüştürülmüştür. DOSAB sadece Bursa'mıza değil, Türkiye ve dünya çapında her zaman ilklere imza atılan ve tüm diğer O S B'lere örnek olan bir kuruluştur. Sanayicilerimiz, çalışanlarımız, yöneticilerimiz ve destek veren tüm kurumlarımız sayesinde DOSAB üretimin, istihdamın ve sürdürülebilir kalkınmanın simgesi haline gelmiştir. otuz beş yıl boyunca yaşanan dönüşüm sadece ekonomik değil, sosyal, çevresel anlamda da örnek teşkil etmektedir. DOSAB'ın çevre yatırımları, sosyal projeleri ve toplumsal katkıları, modern altyapısı sanayi bölgelerinin sadece üretim değil, yaşam alanı olabileceğini de göstermiştir. DOSAB sadece Bursa'nın değil, Türkiye'nin sanayi kalbinin attığı yerlerden birisidir. Bu bölge yerli üretimin gücünü küresel pazarlığa taşıyan bir vizyonun somut yansımasıdır. Sanayi demek, emek demek, istihdam demek, kalkınma demek. Bugün O S B'mizde attığımız her adım gençlerimize yeni iş kapıları, ülkemize daha güçlü bir gelecek sunmaktadır. DOSAB'ın yeşil dönüşüm projelerine verdiği önem, gelecek nesillere daha iyi yaşanılabilir bir dünya bırakma hedefimizin en güzel örneklerinden biridir. Bu vizyoner yaklaşım sadece bugünü değil, yarını da inşa etmektedir. Bu anlamda yapmış olduğumuz çalışmalarla Bursa'mızın, ülkemizin dokuz yeşil O S B'sinden birisi olma başarısını gösterdik. Ülkemiz için hep birlikte daha güçlü, daha yenilikçi, daha sürdürülebilir bir gelecek için çalışmaya devam edeceğiz. DOSAB'lı sanayici olmak, DOSAB'ta yatırım yapmak bir ayrıcalıktır, bir prestijdir.
Hem yeşil olmasıyla hem teknolojide birçok konuda önderlik etmesiyle ve gördüğümüz kadarıyla da bütün gelişimini yüzde yüz oranda tamamlamış olmasıyla aslında Büyük Önder'in söylediği her fabrika bir kaledir sözünü DOSAB çok iyi ifade ediyor. Çünkü ekonomik olarak kalkınmayı, üretimi, istihdamı yeteri kadar sağlayamadığınızda maalesef toplumda her açıdan sıkıntılar doğmaya başlıyor. O yüzden üreten, sanayici, diğer üretim dalları, memlekete katkı sağlayan, katma değer yaratan, insan çalıştıran herkese saygı göstermek ve saygıyla eğilmek hepimizin boynunun borcu.
Bugün Türkiye sanayisinde örnek gösterilen bölgelerden bir tanesi haline gelmiştir. Burada üreten insanların her birinin ayrı hikayesi vardır. İnanarak çalışan, emek veren, kazancını kentle paylaşan insanların her birinin hikayesi var burada. Çünkü biliyoruz ki üretmek yalnızca bir ekonomik faaliyet değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Üretmek kentine, doğasına, kültürüne ve insanına karşı duyarlılık ve özen gerektirir. Hem üretimiyle, hem çevreci yatırımlarıyla, hem de toplumsal katkılarıyla Bursa'mıza değer katan siz değerli insanlara yine kentim adına teşekkür ediyorum. Artık dünyada hepimizin bildiği gibi yeni bir dönem yaşanıyor. İklim krizi, kuraklık, enerji verimliliği, karbon ayak izi ve dijital dönüşüm gibi alanlar sanayinin geleceğini belirleyen en temel unsurlar haline gelmiştir. Bursa ise hem sermaye gücüyle hem de mühendislik birikimiyle, sermaye birikimiyle bu dönüşümün öncüsü olmaya da adaydır. Gerçekten bu dönüşümü bizim sanayicimiz gerçekleştirecektir. Bunu da önümüzdeki sürece çok daha net olarak da bunu göreceğiz.